Merhaba arkadaşlar, BİM Aktüeller videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Ürünlerimiz 6 Ağustos Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacaktır. Videomuza başlamadan önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şu ürünlerimize başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle dikiş setimiz var. 24 farklı renkten oluşan ve 3 adet iğnesi, 1 adet yüksüğü bulunan ürünümüz 8 lira 90 kuruş arkadaşlar. Şurada karma mandal çeşitlerimiz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu ürünümüz 16 lira 90 kuruş. Şöyle beşli krom sarmaşık kapı askımız var arkadaşlar. Bu ürünümüzün de fiyatı 19 lira 90 kuruş. Şöyle saklama kabımız var. 1.8 litre kapasiteli Hobby Life ürünü. Ürünümüz 4 lira 95 kuruş. Şöyle Paşabahçe borcam var arkadaşlar. 1900 cc kapasiteli. Şöyle yuvarlak bir borcam. 19 lira 90 kuruş. Çocuklar için şu şekilde öyküler var. Karma öyküler var arkadaşlar. Damla Yayın Evi'ne ait 3,5 lira. Şöyle boyama kitaplarımız var. 4,95. Tek fiyat mutfak ürünlerimiz var arkadaşlar. Şu şekilde onları da sizlere gösterelim. Şöyle farklı ürünler var arkadaşlar. Mutfak ve banyo için pompalar var. Süngerlikler var. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Bu ürünlerimizin her bir fiyatı 3,95. Şöyle çocuklar için oyuncaklar var arkadaşlar. Kesilebilen meyve oyunu 14 lira 90 kuruş. Yine çocuklar için şöyle oyuncaklarımız var. Uçaklarımız var. Bunlar da yine 14,90. Şöyle kız çocuklarımız için prenses bebek var. Barbie 34,90. Şöyle yine karma oyuncaklarımız var. Kız erkek çocuklarımız için. Bunlar da 9,90. Şöyle Hot Wheels'in orijinal arabaları var arkadaşlar. Üçlü arabalar 24 lira 90 kuruş. Şöyle ışıklı terliklerimiz var. Crocs 20-27 numara arası çocuklarımız için. Bu ürünümüz de 19 lira 90 kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz 6 Ağustos Cuma gününden itibaren BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.